Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Hulk modunu inceleyeceğiz ve hepinize iyi seyirler. Hulk moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Hulk geldi ve ben de geldim. Şöyle koşarak bir hemen hızlanalım. Şehir içindeyiz. Şöyle bir zıplamak istiyorum. <laughs> Düştüğü yeri uçuruyor zaten. Şöyle yavaş zıplarsak yavaş zıplıyor. Space'le zıplatabiliyoruz adamı. Hemen gel buraya. Gel bir arabayı alacağım. Alacağım seni. Evet, arabayı kaldırdım. <laughs> Dostluk maçına gider gibi abi, eller havada. <laughs> At lan. <laughs> Gel buraya. Sizin ikinizi hemen evinize teslim edeceğim. O yüzden hazır olun. Hazır olun dedim. Niye kaçtınız? Niye kaçıyorsun lan sen? Gel buraya. Dur. Buraya gel. Gel dedim buraya. Ablam buraya gel. Lan abla. Sinir etme beni. Aa, adamlar tutamıyoruz. Adamı tutmaya çalışıyorum. Ama olmuyor. O zaman şöyle indirelim seni. Hala ölmedi abla yalnız. Abla öl. <laughs> Gelin buraya. Polislerle kapışacağım birazdan. Nereye uçtun? Buraya gel. Maksimum polis yapacağım. Şu polislere bir gelsinler, yakalayalım onları. Eller çok değişik kopuyor böyle. <laughs> Nerede polis? Evet, polis emmi burada. <laughs> Gelin sarılalım. Hep beraber bir sarılalım. Ne güzel sarıldık. Sen kime sıkıyorsun lan? Helikopter gelsin. <laughs> Incredible Hulk. Woohoo. Abicim dur dur, araba lazım bana. Gel buraya. Daha fazla polis istiyorum. Oo, çok sinirlendi Hulk. Dur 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 dur. Ver şu arabayı. Oha, arabayı ne yaptı? <laughs> Bana çarpın. Bana çarpın. Kamyon girsin. Hadi. Hiçbir şey olmuyor. Aa, tekerini parçaladım. Hayvan. Hulk hayvan. Ver bunu. Ver. Lanet olası. Patla. Abi polis daha fazla olması gerekiyor. Oha, <laughs> duvara yapışacak adam.
Sen kime sıkıyorsun lan? <clears throat> Evet, şehir içine gideceğim. Buralardan uzaklaşayım hemen. Tır kaldırıyoruz. Oho! Havaya, havaya. Uçalım onunla beraber. Üstüne düş. Üstüne düş. Aa! Aa! <laughs> Dur, helikopter var şurada. Helli, gel buraya. Ulan, yakalayacağım seni. Ah, az zıpladım. Dur, daha fazla zıplamam lazım. Vur. Aa, vuramadık mı? Vurmam lazım onu. Abi nerelere düştüm ben? Çık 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 fabrikadan. Çık fabrika kızı. Ulan. Nerede lan bu helikopter? Hah. Aa! Abi. Aa! Çarpacağım sana. Nerede? Tam üstümde. Tam üstümde ama çarpamadım. Ulan vurabilsek bir de var ya zıplarken. Ne güzel olurdu. Evet, hesap ederek vuracağım şimdi seni. Aa, <laughs> kaçırdım yine. Aa! <laughs> Aa! Aa! Polis, polis, gel buraya polis, uç. Ver lan şunu. Bir dakika, araba fırlatacağım. Helikopter araba fırlatmak istiyorum. Araba. Ver şunu. Nerede helikopter? Niye bu kadar uzaklaştın? Ha, yakında olan da varmış. Ohohoho! Süper oldu. Süper oldu. İndirdim. Arabayla helikopter indirme keyfi. Aa! Umurumda mısın? Umurumda mısın tır? Gel buraya. Yakala şunu. Nerede helikopter? Nerede lan bu? Evet. Tam üstümde. Arabayı patlattın ha. Al lan sana. Aa! Gel buraya. Abicim kaçtı. Kaçtı, hayır. Vur artık şunu. Sıkın bana, sıkın. Öldüremeyeceksiniz nasıl olsa. Sıkın o yüzden. Ancak sıkabilirsiniz. Bak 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 bak. Aa, niye vuramadım? Araba lazım bana. Araba. Ver şunu. Ver şunu. Nerede o helikopter? <laughs> Şu koşması çok hoşuma gitti. Ellerini kaldırarak.
Hava göndereyim size. Hava akımı. Aa, nasıl içinden geçti? İçinden geçti. Bir tane helikopter var. Kaçayım ben. Kaçayım. Canım azalmış. Uhuhu, beni kimse öldüremez. Suya kaçacağım. Suda yüzüyor mu? Onu merak ettim. Hadi Hulk. Aa, uçak. Abicim özel jet. Özel jet konmak üzere. Havalanına gidelim. Hemen havalanına gidelim. Evet, canım doluyor. Hadi abicim havalanı. Daha hızlı zıpla. <clears throat> Polisler de yakalasınlar, kalmasınlar. Aa, sen değil, sen değil. Sen çok fena sıkıyorsun. Dur, helikopter alıp uçak alıp uçağı fırlatacağım. Helikopteri fırlatacağım. Şu büyük uçağı merak ettim. Gel buraya büyük uçak. Seni alacağım. <laughs> Büyük uçağı da alabilirsem. Hadi abi. Hadi. Hadi. Al şunu. Alamıyorum. Of. Uçak kullanabiliyor muyuz? Aa, bu uçak kullanılmıyor. Diğer büyük olanlarını alabilirim belki de. Daha hızlı koşmamız lazım. Hayvan gibi sıkıyor çünkü üstümüzde. Ah, seni bir de yakalayabilsem havada var ya. Tank yok mu? Evet, özel jet. Özel jet uçağı. Gel buraya. Dur, benden kaçma. Dur. Dur. Evet. Evet. İşte bu. Abi niye bu kadar az fırlattın bunu? Al şunu. <laughs> Paramparça her şey. Aa! Dur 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 dur. Abicim. Bu ne? <laughs> Helikopter de geldi. Kaç abi. Dur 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 dur. Hayır hayır, öldüreceksin beni. Yavaş sık. Hayvan gibi sıkıyor. Kocaman uçağı alacağım. Hulk'ı uçağa bindirip uçak kullandıracağım şimdi. <clears throat> Gel buraya. Buraya gel. Araba. Evet, drift yapıyoruz. Bin şu araca. Bin. Arabaya binecektim. Niye patlattınız aracı? Aa, o uçağa biner binmez uçağı da patlatır bunlar. Naletler. Aa, gelin sarılalım. Şu arabaya binmek istiyorum. Hayır hayır. Öldüm. Aa, öldürdüler. Sonunda öldürdüler. Uçak kullanan Hulk'ı ilk defa göreceğiz. Hadi uçak kullan çılgın adam. Aç kapıyı. <laughs> Sadık. <laughs> Uçak kullanan Hulk.
Abi şunun ciddiyetine dur, sana ciddi ciddi bakalım. Çok ciddi oturuyor. Resmi adammış gibi. Uçalım. Uhu. FPS modu. Hulk. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şöyle bir test yapmak istiyorum. Tamamen yukarı çıkacağım, sonra geri aşağı atlayacağım uçakla beraber. Hulk'ımız ölecek mi? Hayır. Bana sıkmayın. Ha, airspeed. Aa, böyle olmadı bu. Hadi çakılalım. Yere çakılalım. Yere çakılalım. Evet, Hulk'ın umurunda mı? İçinde oturuyor. Ama nerede oturuyor? Evet, ön tarafta oturuyormuş. Çık bakayım. <laughs> Gelin buraya. Abicim ben özel uçağı falan almak istiyorum. Şurada yok mu hiçbir şey? Tank alacaktım. Ya araba kullanışını da görmeniz lazım. Araba da kullandırttıralım şuna. Dur. Dur. Şu arabayı alayım. Ya niye parçalıyorsunuz arabayı? <laughs> Abi biri nasıl dışarıda? <laughs> Adam keyif yapıyor. <laughs> Evet Hulk, evet. Büyük uçağa da bineceğiz seninle. Bak bak, el freni çekeceğim, bak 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 olaya gel. <laughs> İn bakayım. <laughs> Büyük uçak. Gel buraya. Evet. <clears throat> Uçur abicim, uçur kaçır uçağı. Hulk'ın canını değiştirebiliyoruz bu arada, haberiniz olsun. Canlıyı da oynayabiliyoruz bu modun sayesinde. Canı şu anda 5000 yazıyor ama istersek bunu 500.000 de yapabiliriz. Yani bizi öldürmelerine imkan kalmaz o zaman. Ama tabii ki de ondan sonra bizim için oyunun hiçbir tadı kalmaz. O yüzden şimdi uçakla bir atlayış yapacağım. Uçabildiğim kadar yukarı uçacağım. Hatta suyun içine dalacağım. Belki de köpek balığı falan karşılaşırız. Onunla kapışırız. Kim bilir, değil mi? Ama su altında boğuluyordur. İyice uç, iyice uç. Abi bu hızlanamadı pek ya. Aa, yukarı daha fazla kalkmıyor. Hadi zorla zorla şunu. Atlıyorum ben ya. <clears throat> Evet. Su içine de. Oo, şu kanatlara bak. Sanki taş parçası. İki tane taş parçası. Kanat değil. Aa, balina. Abi balina. Daha önce hiç balina <laughs> görmemiştim. Uuu, balina. Abi GTA 5'te ilk defa balina görüyorum. Kollar parçalanıyor. Kollarımız ayrılıyor. Hey balina.
Abi balina. Stranded Deep'te ilk defa balina gördüğümde çok mutlu olmuştum ve çok şok olmuştum. Aynı o şekil. Gel buraya. Abi sesine kurban, buraya gel. Duygusala bağladım şimdi. <laughs> Hulk duygusal oldu. Hadi daha hızlı yüzelim. Balinayı görmek istiyorum. Merak ettim ya. Aa, şu güzelliğe bak. Balinam. Oo, osuruyor sanki. Balina. <laughs> Woo, gel buraya. Yakınlaşalım sana. <clears throat> Hadi yetişelim. Niye yetişemiyorsun? Hadi abicim. Aşağı değil, yukarı yukarı. Oo, boğuluyoruz ama olsun. O balinaya değecek. Abi sesi ne güzel ya. Işıklandırmaya bak şu üstünde. Abi süper ya. Aha. Öldürdük mü balinayı? Abi yanlışlıkla <laughs> oldu. Hayır. Balinayı öldürdüm yanlışlıkla. Yüz, yüz. Su altına yüzelim. Yakalamaya çalışacağım. Balinayı tutmaya çalışacağım. Almaya çalışacağım. Ama çok hızlı düşüyor aşağı doğru. Ve biz ne kadar düşeceğiz bakalım. Hadi. Abi karanlıklara doğru gidiyor. Gidiyor balina. Balina. Wow. Wow. <laughs> Abi nereye gidecek? Kaybolma, kaybolma. Ne olur kaybolma. Dibine kadar gideceğim. Kaybolma ama. Simsiyah olmasın. Aa, kaybolmak üzere. Evet, orada çok azıcık görüyoruz. Çok az görünüyor şu anda. Şu an görünmüyor bile. Evet, suyun dibini bulmaya çalışacağım. Oo! Hulk. <laughs> Şu ayaklara bak ya. <laughs> Suyun dibi nerede? Evet, suyun dibi nerede? <laughs> Oh, süper ya. Hadi yüz yüz Hulk hadi. Evet, şöyle sırttan. Aa, sırtını göstermiyor bize. <laughs> Wow. Abi inemedik, hala inemedik. Nerede bunun sonu? Evet, daha da siyahlaştı, morlaştı artık görüntü. İyice karanlığa doğru gidiyoruz. <clears throat> Çok karanlık oldu. Oo. Oo. Osurduk mu, sıçtık mı belli değil. Nasıl bir ses çıkıyor böyle? Oo.
Suyun dibi buradaymış. Abi suyun dibini bulduk. <laughs> Çok saçmaymış suyun dibi abi ya. Bu ne? Çocukça yapmışlar. Evet, Hulk modundan bu kadar herhalde arkadaşlar. Suyun dibini bulmaya çalıştım ama maalesef ki yapamadık. Gel lan buraya. Arabayı arabayla şöyle. Yürü git. Sarılalım gelin. Sarıl bana. Polis güvenlik aracıymış bu. Euro Truck. <laughs> Bu özelliği çok güzel. Zıplayalım. Evet, stunt show. Stunt show. Oha. Dışarı çıktık. Sarıl bana. Adam kendi kendini öldürdü yalnız. Ben bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, burada Hulk modunu burada bitiriyorum. Bundan sonraki bölümde Michael'ın surata bak, çok değişik. Hulk'ta farklı şeyler de yapabiliriz. Iron Man modu da gelecek. Iron Man'le Hulk'la kapıştırabiliyoruz. Hatta Hulk'ı başka birisiyle de kapıştırabiliyoruz. Yani Hulk'la kapıştırıyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Create a Hulk Enemy dediğimiz zaman şöyle oluyor. Haritada yeşil olarak belirdi zaten. Maalesef ki farklı birisiyle böyle olmuyor yani. Biz Hulk'ın içindeyken ancak Hulk'la kapıştırabiliyoruz. Ama biz Iron Man'e geçersek de Hulk'la kapışabiliriz. Nerede o yeşil? Evet. Benden daha küçük boyutu var. Ama inanın canı hemen hemen aynı. Şunu bir kapatayım. Nerede lan bu? Bak bak, bana araba fırlatacak güya. Sen kimsin lan? Buraya gel. Buraya gel. Hayvan herif. Sen kendini çakma Çin malı Hulk la bu. Siz kime sıkıyorsunuz lan? Abi Hulk'ı tutabilir miyim? Yakalayabilir miyim böyle elimle? Neredesin? Aa, düştüm ben. Aa, uçurdu. <laughs> Aa! Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın ve bir sonraki arka videoda ya da Iron Man modunda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın. Yani Hulk'la kalın.